Değerli izleyicilerimiz, Kemal Aydın'la Gündem programına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz günlerde açıkladığı bir ülkenin yıllardır hayali olan, umutları olan ve gelecekte e, dünya üzerinde isminden söz ettirecek, bahis konusu olacak, kendi üretimimiz, yerli ve milli olan TOGG isimli aracımızı bütün dünyaya, ülkemize tanıtmış oldular. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde ülkemize satışa çıkacak olan TOGG marka aracın iki model halinde üretilip satışa, satışa çıkacağını Sayın Cumhurbaşkanı kendisi dile getirdi. Bu araçların ilki iki yüz beygir olan yaklaşık yedi buçuk saniyede sıfır yüz kilometreye ulaşabilmektedir. İkinci model olan araç ise dört yüz beygir gücünde ve yaklaşık dört buçuk saniyede yüz kilometreye ulaşabilmektedir. Şimdi bu araçların tabii ki ülkemizde şarj olması, dolum tesislerinin ne kadar olacağı, yeterli olacağı mı konusunda ise iki bin yirmi üç yılının başına kadar Türkiye genelinde seksen bir ilde altı yüz taneye yakın dolum istasyonunun kurulacağı ve bu dolum istasyonlarında yaklaşık yirmi beş dakikada aracın şarjının yüzde seksen doluluk oranına ulaşabileceğini bizlere aktardılar. Buraya kadar her şey çok güzel. Fakat fiyat konusunda yetkililer, Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmadı. Şimdi tabii biz de millet olarak bekliyoruz. Kendi arabamıza, kendi üretimimize, kendi yerli ve milli olan bir aracımıza hangi açıdan bu arabalara sahip olabileceğiz? Ekonomik gücümüze uygun olacak mı diye düşünmekteyiz. Benim şahsi fikrim, eğer bugünün şartlarında sıfır kilometre bir araca sahip olunacaksa bu araçların beş yüz bin lirayla bir milyon iki yüz bin lira arasında fiyat aralığının değiştiğini görmekteyiz.
Eğer Sayın Cumhurbaşkanı millete, bize, hepimize bir müjde daha verip de bu aracın ekonomik şartlarda piyasaya satış bedelinin uygun bir şekilde sunulacağını düşünürsek, e, ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda e, TOGG aracımız her hanenin önünde olacağına ve herkesin tercih sebebinin olacağına e, şimdiden e, kestirebiliyoruz. Tabii ki zaman ilerledikçe bununla ilgili yetkililer, Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yapacaktır. Biz de vatandaşlar olarak, millet olarak sizlere bu konuda bilgilendirmeye, bizim de aynı zamanda ümit ederek fiyat aralığının bu ekonomik şartlara uygun olmasını temenni ediyoruz. Önümüzdeki programda tekrar birlikte olmak ümidiyle hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen linkine tıklayarak yorum ve mesajlarınızı bize iletebilirsiniz. Teşekkürler.